Sayın Başkanım, sizden öncelikle ülkemizin içinde bulunduğu güncel konularla ilgili gündeme dair açıklamalar ve daha sonrasında sizin gelecekteki planlarınız neler ve ülkemizin adına ne tür planlarınız var, düşünceleriniz nasıl, bunları öğrenmek istiyoruz.
Memnuniyetle. Öncelikle aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükran ile anıyorum. Aziz gazilerimize bu millete ve devlete yapmış oldukları katkılardan dolayı en derin saygılarımı, hürmetlerimi onların derin kalbi duygularına iletiyorum. Allah hepsinden razı olsun. Aziz milletim, öncelikle memleketimizi maddi ve manevi yönden tam bağımsız hale sokmak bizim birinci önceliğimizdir. Maddi ve manevi tam bağımsız bir ülkeye kavuşmak, bunun hayali ile hayal kurmak, hayalimize giden yolda elimizden gelen her şeyi yapmak, şu anda içinde olduğumuz durumun, yürüdüğümüz yolun ana temasını oluşturur. Eğer ki milletimizin refahını garanti altına almak istiyorsak, memleketimizin dört bir yanını kalkındırmak, milletimizin refahını arttırmak, can güvenliğini, mal güvenliğini teminatımız altına almak istiyorsak çok çalışmalıyız. Milletimizin bütün sorunları, bütün problemleri bizimdir ve bu problemleri çözmek için, bu problemleri çözecek ahlaksal ve bilimsel önerileri yapmak bizim sorumluluğumuzdur. Bizler milletimize güvenen bir topluluğuz. Milletimizin çıkarlarını savunan, ülkemizin, devletimizin bekasını her daim koruyan, gözeten bir hareketiz. Bizim hareketimiz hiçbir şekilde devletimize ve milletimize zeval getirecek bir hareket değildir. Bizim ülkümüz memleketimizi yükseltmektir. Memleketimizi münasır medeniyetler seviyesine yaklaştırmak, bu seviyeyi yakalamak ve bu seviyede kalması için çalışmalar yapmaktır. Bu çalışmaları yaparken milletimizle milli birlik çerçevesinde bu çalışmaları yürütmek gayemizdir, ana hedefimizdir. Efendim, milletimiz için bu istediğimiz güzellikleri millete anlatabilmek, bu da ayrı bir konudur. Bizim milletimizin geleceğini garanti altına almak için çocuklarımızın, analarımızın yiyeceği lokmaları helal lokma olarak milletimize sunmamız için çok çalışmamız gerektiğini her sekirde, her defa söylemek durumundayız. Bizim milli birlik çerçevesinde akademisyenlerimizle, öğretmenlerimizle, çiftçimizle, memurumuzla bir olup, dir olup geleceğe hep beraber el ele gitmemiz gerekiyor.
Bugün Orta Doğu, Afrika ve dünyanın çeşitli bölgeleri kan revan içinde, milletler harap oluyor. Çocuklar gerek sularda boğuluyor, gerek açlıktan gerek ise dermanı olmayan hastalıklardan ölüyor. Tabi o bebek mi ölüyor yoksa dünyanın vicdanı mı ölüyor? Bu da ayrı bir soru. Biz diyoruz ki savaşlar olmasın, kan akmasın, bebekler ölmesin, analar ağlamasın. Bunları bütün kalbi duygularımızla söylüyoruz. Ancak bunun için bir çalışmanın, bir gayretin gerekli olduğuna da derinden inanıyoruz, bunu biliyoruz. Milletimizin hiçbir ferdini düşman olarak görmediğine inanıyor, bunu umut ediyor ve bu umut ile geleceğe yürüyoruz. Milletimizin geleceğini garanti altına almamız için milletimizin de çalışması gerektiğini her fırsatta dile getiriyoruz. Maddi ve manevi tam bağımsız bir Türkiye oluşturabilmek için tarımımızı, sanayimizi, endüstrimizi yükseltmek zorundayız. Bu alanlarda çok geri olduğumuzu kabul etmek zorundayız. Teknolojik anlamda ilerlemeler yapmamız gerektiğini hiçbir fırsatta unutmadan milletimize anlatmalıyız, aktarmalıyız. Aziz milletim, sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyor, Yüce Allah'a emanet ediyor, geleceğin hepimizin olacağına, geleceğin emin adımlar ile bizim olacağına hepinize inanmasını davet ediyorum. Allah'a ısmarladık.